Askerlerimiz, jandarmalarımız nöbet tutuyor. Ben hemen kahraman askerlerimize mikrofonu uzatmak istiyorum. Nerelisiniz, adınızı öğrenmek istiyorum ve buradaki görev tanımınız, nasıl çalıştığınızı arkadaşlarınız adına anlatırsanız sevinirim.
Jandarma Binbaşı Erkan Bülbül, Hakkari Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanıyım. Kırşehirliyim. Hakkari'de 2 yıldır görev yapıyorum Özel Harekat Tabur Komutanı olarak. Hakkari'de bu görmüş olduğunuz zorlu arazi ve hava şartlarında mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecektir. Milletimizin ve devletimizin emrindeyiz. Dağda kalan son teröristlere çağrımız teslim olmalarıdır. Azim ve kararlılığımız devam etmektedir. Komandolarımız, özel harekatçılarımız her zaman jandarmamız göreve hazırız. Asla yılmayacağız. Son kalan teröristlerin son şansıdır. Teslim olsunlar.
Burada timlerinizle nöbet tutuyorsunuz. Tabii bura gerçekten adı akla geldiği zaman zorlu bir bölge olarak biliniyor. Soğuk kış şartlarında askerler, jandarmalarımız zorlanıyor musunuz? Özellikle şimdi hava şartları daha da sertleşmeye başladı.
Şahsım olarak ben buraya gönüllü olarak gelmiş bir komandoyum. Arkamda gördüğünüz komandolarımız da aynı şekilde gönüllü, istekli olarak burada görev yapmaktadırlar. Vatan sevgimiz bizim içimizi her zaman ısıtır. Üşümek, donmak bize göre yok. Her zaman göreve hazırız.
Ben teşekkür ediyorum ve tabii burada kahraman askerlerimizin her birine aslında mikrofon uzatmak isteriz. Ama onları da tabii şimdi nöbet noktalarına göndereceğiz. Ben özellikle burada Sayın Valimize Abdullah Ağar'a ve buradaki değerli askerlerimizin hepsine teşekkür ediyorum. Hülya, biz Kato Marinos bölgesinden gerçekten -20 derecede yayınlarımızı yapıyoruz. Bundan sonraki bültenlerde de fırsat buldukça yapmaya çalışacağız ama tabii buradaki imkanlar